Eğer insanları memnun etmek için konuşursan günde 40 defa fırıldak gibi dönmen lazım. Kimseyi memnun etmeye niyetim yok. Memnun olan olur, olmayan olmaz. Ben kimseden bir şey beklemiyorum. Ahiretteki hesaba gözümü dikmişim.
Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Bayram eder düşmanların. Düşme. Düşünce bütün düşüncelerin değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık neden şekillenir beyninde, düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden, düşme. Düştün mü ilk önce güvendiklerin vurur sırtından. Kimse bakmaz yüzüne, bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz, yorulursun, düşme. Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların.